आरम, गेटिन। Kaymakam Bey, dışarıda dolu insanlar var. Sütçünün kızı Hatice, Terzi'nin kız kardeşi Meyrem'e bir kupa maksim gelmiş. Durun çocuklar ya. Ve önemli, önemli değil. Çok özür dileriz Kaymakam Bey ama dayanamadık. Ne oldu Hatice? Hayırdır? Aslında babamı da bulamayız. Ha, bilmeydik nereye gidelim. Size geldik Kaymakam Bey. İyi ettiniz bir hangi şey yanlış olmasın başlarına. Ramiz amca, şey e, tamam, e, sakin olun. Ben şey e, ben bir Cezmi komutan'a bir bakayım. Melko biliyordur. Hemen geliyorum. <laughs> Sıklet maske dayanamam. Haydi çocuklar. <laughs> Ramiz amca, <laughs> Hasan. Hayırlı sabahlar kaymakamım. Hayırlı sabahlar Cazmi komutanım. Babiçko. Ha Hatice. Hasan. Abi iyi misin? Gene ne oldu komutan? Niçin buradalar Ramiz amca Hasan? Neden? Ben, i̇yi, kaymakam bey. <gülüyor großes> Bu saatten sonra hiç beklemezdim sizden böyle bir hareket komutan. Şimdi bana söyleyin, hangi haksız sebeple buradalar? Kaymakam bey, hanımlar. Ne hanımları komutan? Size emrediyorum, söyleyin. Bu ikisini oturak aleminde yakaladı kaymakam bey. Bazı hanımlarla gönül eğlendirirken. Oturak aleminde demek öyle mi Cezmi komutan? Evet. Güzel. Ramiz amca. Efendim? Hasan? Babişko! Yok, Yok, dur İlgülen. Atıcı, Üladi. İlgülen, değil Şimdi bahane Mustafa Aa, ait. ゆめ <music> <music>